Biz cennete girmek istiyoruz. Allah bir defa secde etmeyen o şeytanı cennetten çıkarttı. Biz günde 5 defa secde etmiyoruz. Allah'ın o şeytanı çıkardığı cennete girmek istiyoruz. Bir de şurada şöyle bir incelik var. Orada şeytan kime secde etmedi? Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Adem Aleyhisselam'a secde etmediğinden dolayı cennetten çıkarıldı. Biz kime secde etmiyoruz? Allah'a secde etmiyoruz. Bu daha da büyük günah. Aman kardeşlerim, görelim inşallah. Bak helalinden çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ahiretinizi de inşallah kazanın. Yani siz kazandınız mı? Yok, biz de kazanmadık. Biz de böyle kapı kapı gezip Allah'ın emrini yerine getirerek Allah'ın rızasını kazanmak istiyoruz. Allah bizi bağışlasın, affetsin diye kapı kapı geziyoruz. Allah'ın dediklerini söylüyoruz. Biz de kurtulma ümidiyle geziyoruz. Yani biz kendimizi kurtardık da size ulan kendinizi kurtarın hava yapmıyoruz. Tamam mı? Biz de Allah'ın rızasını kazanmak için uğraşıyoruz. Sizler de bu emek harcıyorsunuz, bu işi yapıyorsunuz. Hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtaralım inşallah. <laughs> Tamam mı? Birbirimize dua edelim inşallah. Allah kolaylık versin. Hayırlı